Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün artık şu saçlarımın dibinden kurtulmak istiyorum. Bana kalırsa biraz daha uzatırdım. Bir sıkıntı çıkartmazdı. Ama bu akşam önemli bir yere gitmem gerektiği için saçımı boyamam gerekiyor. Yaz geldi. İster istemez bronzlaşmaya başlayacağım, yanacağım. O yüzden saçımı bir tık daha koyu yapmak istiyorum. En son boyadığım sarıdan. O yüzden hiç açmadan direkt boyayacağım. Bakalım nasıl olacak? Hemen başlayayım. Boya kabımı aldım. Fırçamı da aldım. Neva Color markasının 9.1 küllü çok açık kumral rengini içine boşaltıyorum. Sonra Igora Royal markasının 0.22 turuncu azaltıcı renginden de 1,5 çay kaşığı ekliyorum içine. Oksidan olarak da Coif markasının %40 volümlük oksidanını kullanıyorum. Bu saçlarımı daha çok açacak. Yani 9'luk kullansaydım, yani 30 volümlük kullansaydım saçımı daha az açardı. Bunu da istemiyorum. Çünkü çok koyu rengi de kendime yakıştırmadığım için bir tık koyultmak istiyorum sadece. Şimdi bütün boyalarımı doldurdum. İçine Igora da koydum. Şöyle küçücük bir şey. Oksidanından da göz kararı içine koyacağım şimdi. Güzelce karıştırıyorum. Topak topak kalmasın. Birazcık küllüleşsin çünkü çok sinir bozucu bir renk var. Bir de çektiğim videoların bazılarında saçım turuncu gözüküyor. Aslında alakası yok o kadar. Şu an gözüktüğü gibi aynı. Tabii ki dorel yansımalar var. Ama o videolar gibi değil yani. Makyaj yaptığım videolar gibi kesinlikle değil. Işık eksikliğinden öyle çıkıyor. Açıcısız saç boyamaya bayılıyorum. Açıcı kullandığım zaman çok fazla yoruluyorum. Ve aşırı ince iş oluyor. O yüzden sadece boyamaya bayılıyorum saçımı. Şimdi saçlarımı ilk önce güzelce tarayacağım. Şöyle kulaklarımın üstünden şurayı bir güzel toplayacağım. Önce aşağılardan başlayacağım çünkü. Eldivenlerimi de taktım. Pik mi? Öttü. İlk önce ense kısmından başlayacağım aşağılardan.
Buralarda boyamamış yer olsa bile en son ovalaya ovalaya diplerimden geçtiğim için bir sıkıntı olmuyor. Şöyle şöyle altlara altlara gelmeyen yerlerine güzelce ova ova yediriyorum. Şu an çok kötü bir şey oldu. Saçımın ucuna, en ucuna, yani şu kısmına boya geldi ve grileşmeye başladı. Çok açık olduğu için rengi. O yüzden istemeden saçımın her yerini boyamak zorundayım şu an. Ben fırçayı bıraktım, direkt elimle dalıyorum şu an. Madem ucuna değdi her yerini boyayacağım. Şimdi ön kısımlarıma geçiyorum. Şöyle. <laughs> Ay bayağı fena boyuyorum şu an.
Güzelce ovuşturuyorum her tarafına gelsin diye. En son uçlarıma geçeceğim. Çünkü uçlarım çok açık renk olduğu için diplerim daha fazla turuncu. Direkt uçlarıma geçersem yepyeşil olur uçlarım. Çünkü arkalardan bile yeşillenmeler başladı. Hayırlısı ya, bakalım ne olacak. Şöyle bir tarağım var. O tarakla her tarafına geçiyorum saçımın. Eşit derecede boya yayılsın diye. Yeşil renginden korkmuyorum çünkü en geç 3 güne kadar akıyor o yeşil renk. Ama turuncudan korkuyorum çünkü turuncu aktıkça daha da turuncu oluyor. Çok yakışıklı olduğumu biliyorum. Şş, sakın söylemeyin. 10 dakika kaşlarımı, 40 dakikada saçlarımı bu şekilde beklettikten sonra görüşürüz.
Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.